Nasıl olmuş kardeşim?
Abi eline koluna sağlık, çok iyi olmuş vallahi, bayağı beğendim. Ama abi bir şey diyeceğim. Yanımda ücret yok da nakit yok da nasıl yapsak? Ne oldu abi?
O zaman yapacak bir şey yok.
Eyvallah abi, teşekkürler. A- abi? <laughs> Abi? Abi ne oluyor?
Sen şimdi görürsün.
Abi ne yapacaksın? Abi bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika. Dükkanın videosunu on beş saniyede çeksem, ücreti öyle ödenmiş saysak.
Çekebilecek misin?
Yaparım abi. Şimdi sıra kurguda.